Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev turu videosu çekeceğiz. İlk öncelikle söylemek isterim. Eğer beni desteklemek isterseniz ve yeni gelen videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Teşekkür ederim bunları yaparsanız. İlk öncelikle arkadaşlar benim adım Charlotte. Bu da arkadaşım Margaret. Merhaba. Evet, şimdi size dediğim gibi ev turu videosu onun gibi bir şey yapacağız. Umarım beğenirsiniz. İlk öncelikle burası bir sokak böyle, ne bileyim ileride devam ediyor da oyun orayı göstermiyor. Biraz kirli çünkü normalde <laughs> Neyse tamam.
Türkiye'nin sokakları.
Margaret benimle olmayacak bu ev turunda. Evet, ben burada onu bekliyorum. Evet, o beni bekleyecek. Burası apartman, burası çamaşır yeri. Ne bileyim, kıyafet kurutma yeri gibi bir yer. Direkt hızlıca geçeceğim. Burada böyle otomat. Sonra burada da böyle karaoke yeri falan var. Dışarısı bayağı bir soğuk. Margaret üşümüyor ama. O direkt sweat gibi bir şey galiba. Bilmiyorum onun ne giydiğini. Ben kazak üstüne böyle bir şeyler giydim. Mont giyecektim aslında da vazgeçtim. Neyse çok uzatmayayım. Burası karaoke yeri. Böyle. Şimdi üst kata çıkalım. Evet, şimdi geldik benim katım. Burası benim dairem. Yılbaşı geldiği için biraz süsledim böyle buraları. Burasında sokak kedileri için şey bıraktım. Mama bıraktım. Kedi yemi. Burası işte Nita'nın falan film oynamıştı bir kez. Onun şeye. Giriş böyle. Benim burada şeylerim var. Böyle kıyafetlerim var. Şimdi ben üzerimi giyineceğim çünkü çok sıcaklarım eğer böyle kazakla durursam. Şimdi ben giyinip geliyorum. Evet, giyindim. Evin anahtarını da bu arada şuraya bırakıyorum genelde. Şunu yer değiştireyim. <clears throat> Daha güzel olur. Burası benim böyle bir çantam. Giriş işte burada süpürgeler, cüzdanım falan var. Bu arada şu ne diye bazıları sorabilir. Bu koku arkadaşlar. Koku oluyor böyle. Bunlar kedi... Aa! Aa!
<laughs> Neyse tamam, ben bunu atarım. Böyle üstlerine şey gelmiş. Burası buzdolabı. Bu arada arkadaşlar eski tabletim benim Android'ti. Onda ailem oyuna para yatırmaya izin vermediği için hileli indirmiştim. Ama sonrasında biraz yavaşlamaya başladı tabletimde oyunda. Virüs gibi bir şey oldu. <laughs> Tabletimi sonra kurtardık. Oyunu da kurtardık. Sonra tabletim yavaşladı. Bundan dolayısıyla yeni Apple tablet almak zorunda kaldık. Ve sonra işte ailem yine para şey yapmama izin vermiyordu. Apple tablete de hileli indirilmiyordu. Sonra bir şekilde nasıl yaptım bilmem, ikna ettim aileme. Ve oyuna para yatırdık. Bu yüzden bu evi alabildim ve karakter şeyini. Karakter şey dediğim hala 3 tane karakterim var da böyle paket gibi bir şey. Burası benim çalışma yeri gibi bir şey. Aslında ders çalışmayı hiç sevmiyorum ama nedense böyle bir ortam yapasım geldi. Gerçekte de sevmem bu arada. Burası mutfak. Benim mutfağım. Burada. Lan! <laughs> Burası ne? Ne olmuş ya? Ne olmuş bunun burası? Burası bu ne? Kakaolar. Kakaoların hepsi buraya gitmiş. Neyse ben bunları atarım sonra temizlerim. Garip grup olaylar olmuş burada. Burada yine bunlar bir şey olmuş. Neyse yiyeyim bari yam yam. Neyse burada böyle atıştırmalıklarım var. Tabak, çatal, bıçak. Buraya tarifleri aslında çünkü çok mantıklı. Bu bedava, bu çok tatlı bence. Bu arada nereden aldım diye sorarsanız ücretsiz hediye yerinden aldım. Tabii ki de yine koyamıyoruz. Heh, oldu. Benim <laughs> televizyon yok benim arkadaşlar maalesef. Belirli bir nedenden ötürü. Televizyon yerine böyle bir şey, yani böyle bir şey yaptık. Böyle ne bileyim yansıtıyorsun da bilgisayardan açıyorum onu da. Tabloların güzelliği. Burada da benim minik kedim Bisküvi miyavlıyor ve yemek yiyor. Çok tatlı bence. Onu beni seviyor <laughs> gibi. Bilmiyorum seviyor mu ama bence sevmeli. Çünkü çok güzel bir evde. Burada kasetler falan var. Benim şeyim. Nintendo deniliyor buna da benimkisi Rakun'un Nintendo. Ne? Neyse tığ var bu arkadaşlar. Tığ böyle örme şeyi. Bende gerçek hayatta da var. Pembe benimkisi. Yılbaşı geliyor. Bu yüzden de yılbaşı ağacı. Whee! Burası banyo. Küçücük bir banyo. <laughs> Burada maskelerim var. İç içe girmiş. Burada bornozlar, temizlik şeyleri falan. Böyle. Süpürge, robot süpürge.
Burası da benim şeyim, yatak odam. Kıyafetlerim, toz. Ay nasıl ses çıktı. <laughs> Burada bavullarım, çantalarım falan var. Burada garip grup bir poster var. Tatlı duruyor diye şey yaptım. Arkadaşlar bir de bu kedinin çok tatlı. Bunun YouTube'da şeyleri de var. Çizgi filmleri de var. Ben bir kere izlemiştim. Burada da bisküvinin yatağı var. Benim makyaj şeylerim var. Sanki çok büyükmüşüm gibi. <laughs> Tamam neyse geçiyoruz. Burası da benim odam. Yılbaşı pijama. Çok güzel. Slime. Bunun ne olduğunu bilmiyorum da güzel duruyor. Burası da benim aynen. Evet. Arkadaşlar ev turum böyleydi. Bir gideyim. Benim ev turum böyleydi. Şimdi abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü uzun zamandır video atmadığım için fazla abone artışı olmadı. Bu durumu biliyorum. Arkadaşlar öyle. Şunu düzenlerim ben sonra zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ha bir dakika bir dakika, durun durun durun. Gitmeyin gitmeyin bir dakika. Kapatmayın videoyu. Bir de sizden bir tane ricam olacak. Play with Ayşe kanalına ve Lisa Fan kanalına da abone olun. Kanalın fotoğraflarını atarım. Linkini atamayabilirim çünkü çok bilmiyorum. <laughs> Evet ama fotoğrafını falan atarım. Evet görüşmek üzere. Şimdi şuradan bir yüz ifadesi yapalım. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu nasıl kapatıyoruz? Görüşürüz. Kapandı.